Yedigöl Köyü'nün tepesindeki Mal Gölü'ndeyim şu anda. Kahvaltımızı ettik, yürüyüş yaptık. İki kelam etmeye geldim. Böyle şeyi fark ediyorum. Her insanın kendine yaklaşma süreci ve sebebi başka oluyor. İşte kimisi kayıp yaşıyor, kimisi hastalık geçiriyor, kimisi aşk acısı yaşıyor. İşte kimisi psikoz geçiriyor. Yani böyle bir şey geliyor insanın başına ve öyle uyanış yaşanıyor gibi. Çünkü durduk yere keyfin yerindeyken, hayatın güzel, güllük gülistanlık akarken durduk yere insan ben bakayım gölgelerime, karanlıklarımla yüzleşeyim gibi kendini rahatsız etmek gibi bir derdi yok bence. Benim de yoktu şahsen. Bir şey oluyor ve böyle insan arınmak istiyor ve kendine yaklaşıyor, gerçekliğine yaklaşıyor ve bugüne kadarki kendisinin aslında ne kadar kendisi olmadığını görüyor. Yani özünden davranmadığını, işte toplumun, ailesinin birilerinden öğrendikleriyle davranıyormuş olduğunu fark ediyor. Ve şunu fark ediyorum aslında her bu yola giren insanda da süreci benzer gidiyormuş gibi geliyor. Yani ben de kendimde onu görüyorum. İlk 4-5 sene mesela yaşadığım şeylerde, bu arada herkesin acısı kendine çok büyük. Herkese sorsan çok zor günler yaşadı, çok büyük acılar çekti. Ve herkese göre de gerçekten öyle. Hani herkesinki kendine büyük acılar yarıştırılabilecek şeyler değil bence. Ve herkes genelde işte ilk 4-5 sene işte çok fazla kitap okuyor, eğitimlere gidiyor, araştırıyor, ediyor filan falan. İşte bir güzel ahlaklı insan olma, erdemli insan olmak nasılsa ona göre davranmaya çalışıyor. İşte kibirlenmemeye çalışıyor, eleştiri kabul etmeye çalışıyor, kıskanmak iyi değildir diyor, işte kıyas kötüdür diyor. Bunları yapmamaya çalıştığı bir evre var. Sonra şeyi fark ediyorum, kendi yakın arkadaşlarımdan da bunu görüyorum, kendimden de. Sonra bir evre geliyor ki aslında onun da mış gibi yapmak olduğunu fark ediyor. Yani ondan önceki evresinde mış gibi yapmış, kendisi olmamış. Ama sonra o 4-5 senelik süreçte de bu sefer iyi, ahlaklı, erdemli olmaya çalışmış ve yine aslında kendi olamamış ve bu insan, ya bu hepimizin aslında hayatta gerçekten özümüze yaklaşabilmemiz için erdemli insan, doğru insan, iyi insan, ahlaklı insan olmayı da bırakıp neysek o olmamız lazım ki kabımızı taşıralım. Ve neysek o oldukça, oldukça, oldukça o su berraklaşmaya başlıyor ve sen zaten kendiliğinden gerçekten mütevazi oluyorsun. Kendiliğinden gerçekten kıyas yapmamaya başlıyorsun. Çünkü biliyorsun ki karşındaki insan da biricik senin gibi. İşte mütevazi olmaya çalışmıyorsun. Çünkü gerçekten kafana vurula vurula sen artistlik her yaptığında, büyük konuştuğunda başına büyük konuştuğun şeyler gele gele zaten fark ediyorsun ki gittikçe daha mütevazileşiyorsun. Ya da işte ben eleştiri kabul etmiyordum eskiden mesela. Sonra bir dönem eleştiri kabul ediyorum. Çünkü eleştiri kabul etmek erdemli bir şey. Şimdi mesela kabul etmiyorum abi eleştiri. Yani kendimden yukarıda gördüğüm birinden eleştiri kabul edebilirim. Ama Benimle aynı seviyede ya da daha düşük gördüğüm farkındalık seviyesi olarak biri bana eleştiri yaptığı zaman ancak o eleştiri kabul ediyormuş gibi davranabilirim. Ben de onu yapmak istemediğim için kabul etmediğimi söylüyorum. Onun için bence bunlar hep böyle evreler. Bundan sonraki evreyi bilmiyorum. Çünkü benim şu an olduğum evre kendimi olduğum gibi kabul etme evresi. Buradan sonra ne oluyor farkında değilim ve etrafımda gördüğüm de yok çok fazla. Onun için bence çok önemli ki hep böyle erdemli insan, ahlaklı, doğru, iyi insan olacağım diye gene mış gibi yaptığımız evreyi ne kadar çabuk atlayıp olanı kabul ettiğimiz zaman bence o zaman o tekamül süreci daha hızlanıyor. Onun için eğer bu evrede olanlar vardıysa boş verin abi doğruyu yapmayı. Ne içinden geliyorsa onu yap. O zamanla zaten seni doğruya ve ahlaklıya doğru suyun berraklaştığı için götürecek seni oraya zaten. Onun için herkes bence özünden, içinden ne geliyorsa onu yapıp bunun bedellerini ödemeye de razı olmalı. Çünkü dışarıdan doğru insan, iyi insan, güzel insan, işte edepli insan, eğlenceli insan, işte herkese uyumlu insan gibi durmayacaksın. Belki öfkeli duracaksın, kıskanç duracaksın, kibirli duracaksın ama neyse ne olacaksın. Ve fark edeceksin ki aslında mıknatıs gibi insanlar, bütün sen bunlar kibirli de olsan, işte huysuz da olsan, mızmız da olsan bir bakacaksın insanlar sana çekiliyorlar ve çekildikleri şey aslında samimiyet. Kendin olduğun için insanlar sana seçilecek, çekilecekler. Müthiş bir insan, doğru bir insan olduğun için değil. Özünden davrandığın için, samimi olduğun için sana çekilecekler. Ve sen de zaten ancak o şekilde kendine samimi bir hayat yaşayacaksın ve kendinden uzaklaşmadığın, kendine yaklaştığın bir hayat yaşayabileceksin.